Kese bende işe yaramıyor diyorsan muhtemelen yanlış yapıyorsun ya da keseni yanlış seçiyorsun. Türkiye'de en çok kese imalatı yapan ve kese satışı yapan firma olarak size kese nasıl yapılır onu anlatacağım. Eğer kese yapacaksanız kesinlikle öncesinde şampuan, sabun, duş jeli kullanmamız gerekiyor. Banyoya gir, kapıyı kapat, on dakika boyunca duşta kal. Bu su çok fazla sıcak olmayacak çünkü çok fazla sıcak su ölü deriyi kremsi hale getirir ve istediğiniz sonucu alamazsınız. Herkesin keseye hazırlık süresi farklıdır. Peki bunu nasıl anlarız? Vücudunuzun herhangi bir yerine bu şekilde sürttüğünüzde elinize ufak bir pütürlük geliyorsa işte keseye o zaman hazırsınız. Kese yapmadan önce kesenizi ıslatmanıza gerek yok. Kese çok fazla suyu sevmez. Ayrıca kese yapmadan önce vücudunuzda fazla suyu almanız gerek. Suyu kapatıyorsunuz ve şu şekilde fazla suyu vücudunuzdan atıyorsunuz. Kesede en çok yapılan hataya geliyor. Keseyi bu şekilde elinize geçirdiniz. Biz keseyi özellikle üçgen formda yaptık ki keselenirken kayma yapmasıyla bir ip ekledik. Şunu şu şekilde doladığınızda ve buradan geçirdiğinizde artık hiçbir şekilde bu kese kaymaz. Keseyi şu şekilde yaparsanız hiçbir sonuç alamazsınız. Keseyi tam olarak elinizin şu bölgesini veya şu bölgesini kullanarak yapmanız gerekiyor. Şunun gibi. Eğer böyle yaparsanız ölü deri hem az çıkar hem de kendinizi daha fazla yorarsınız. Ve kese seçiminiz çok önemli. Şu an piyasadaki birçok kese bu işlevi yerine getirmiyor. Keselerimiz farklı iplikler ile üretilmektedir. Size yüzde yüz ölü deri atma, yumuşacık olma, hatta aramızda kalsın cilt kararmalarını bile açma garantisi veriyoruz.